Ülkemizin ihtiyaç duyduğu kritik teknolojilerin geliştirileceği İTÜ Arı Teknokent, Gülçin Yarımay Elektronik ve Gömülü Sistemler Araştırma ve Geliştirme Merkezi, Genel Müdürümüz İlhami Keleş ve İTÜ Rektörü Profesör Doktor Hasan Mandal'ın katıldığı törenle açıldı. Topçu mühimmatında kullanılabilen ve mühimmatın hedef üzerindeki etkinliğini artırarak amaca yönelik olarak ister çarptığında, ister hedefin içinde, ister havada, isterse hedefin üstünde infilak eden çok maksatlı tapa Mod 184 kalifiye edilerek seri üretime hazır hale geldi. Pirana Kamikaze, insansız deniz aracı, KİDA'nın TCG Anadolu ve Bayraktar, TB3'ün de yer aldığı müşterek tatbikatta insansız hava aracından komuta edilerek daha uzak mesafede yer alan hedefi imha etmesi sağlandı. İhracat kapasitemizi daha da güçlendirecek önemli bir adım atarak Ticaret Bakanlığı tarafından dış ticaret sermaye şirketi statüsüne alındık. Yurt içi siparişler kapsamında muhtelif miktarlarda 5,56 mm, 7,62 mm, 9 mm hafif silah mühimmatıyla 20 mm, 25 mm, 40 mm, 81 mm, 105 mm ve 120 mm orta ve ağır silah mühimmatının yanı sıra muhtelif miktarlarda 35 mm top ve gökdeniz silah sistemi, 120 mm Altay tankı silah sistemi, 155 mm fırtına obüsü, kundak komplesi ve silah sistemi, MPT, 55 piyade tüfeği ve KNT-76 keskin nişancı tüfeği, AP-51, AP-53 yarı otomatik av tüfeği, muhtelif miktarlarda yüzey aydınlatma fişeği, sis mühimmatı ve KBRN ekipmanları teslimatlarını başarıyla gerçekleştirdik. Yurt dışı siparişler kapsamında muhtelif miktarlarda Letonya'ya 9 mm ve 12,7 mm küresel barut, Tunus'a 5,56 mm fişek, Pakistan'a 40 mm otomatik bomba atar teslimatları gerçekleştirdik. Milli Eğitim Bakanlığı ile birlikte ülkemizde ilk defa hayata geçirdiğimiz Dersliksiz Okul Projesi başvuruları başladı. 2025 LGS puanıyla başvuru yapan ve düzenleyeceğimiz teknik mülakatlarda başarı sağlayan 30 öğrenci, fabrikamız üretim hattında alacakları teorik ve uygulamalı eğitim sonrasında şirketimizde istihdam edilebilecek. Slovakya Cumhuriyeti Genelkurmay Başkanı ve Kara Kuvvetleri Komutanı beraberindeki heyet ile Suudi Arabistan Kara Unsur Komutanı ve beraberindeki heyet şirketimizi ziyaret etti. Ankara Askeri Ataşeler Birliği üyesi 21 ülkeden 29 askeri ataşe, Gazi Fişek Fabrikamızı ziyaret etti. Gerçekleştirilen ziyarette ataşeler ürünlerimiz, faaliyetlerimiz ve söz konusu ülkelerdeki ihracat ve işbirliği çalışmalarımız hakkında bilgi aldı.